Evet arkadaşlar merhabalar ee, yeni bir seriye başlayalım dedim başlayalım 92 geniz ben azıcık oyn azıcık yani bir iki sezon oynadım oyuncu istatistiklerini size göstereyim ama tabi dur. dur bir dakika benim pro kariyer kulüpleri iki tane kulüp zaten bir şeyde oynadım bir dakika bir PSG'de oynadım oynalım. 2020-2024 sezonu. Şöyle iyi oynamışım yani. 47 maçta 39 gol. Yok. 70 gol. Oha. <laughs> i̇şte işte, işte buna da daha yeni geçtim. Bir dakika. daha yeni geçtim yani. Bir maç falan oynadım. O da şey vardı. Hazırlık maçları falan vardı. Onları yaptım. Şimdi devam edelim. Leeds United ile oynayacağız. Antrenmanımızı da yapalım. İhmal etmeyin. Çok ses çıkacak. Geç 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 geç. Debe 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 debe. Geç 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 geç. geç. <laughs> Adamlar bana o, o 31 numarayı verdi. Evet. Ben sesi kıstım bu arada. Gerek yok. Benim ayarlarım gitmiş. Yo tamam. Okey. Devam edelim. At baba, at baba, at baba, at. Tamam. Aradan geçerdim diye düşündüm. <laughs> tamam. Şu i̇şte ortada duralım. Rüter, rutter geriye verdi Roka, Roka, Aronson yapamadı. pas verdi arkadaşım derken atamadı. Bu arada buradan gösteriliyor mu şey? Zorluk terjes gösteriliyor mu burada? Neden oynuyordum bilmiyorum. Ama yüksek bir şey de oynuyorum. Yüksek perf. Okay, here's what I found online. Ne diyor onu? Geç. Ver. Evet. Hoca. Ben niye bu takıma geldim ya? Ya baksana. At baba. Adamlar top tutamıyor ki. Ben nasıl şey yapayım? Yani adım yok. Kendi yarı sağımızda oynuyorsun. At. Tamam. Bas. Bas. Sus. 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 Zıng. Şu bir. Allah'a Az daha atıyorduk ya. İlk maç ilk gol. Tamam. Offside yok. Allah. Ya tek ben oynuyorum ya. Ha böyle olur mu? offside değil. At baba. Yüksekten. Ya bunlar bir de şampiyonlar ligine gidememiş ya. Abi kimse hücuma gelmiyor ki. Offside. Hadi azıcık taraftar sesini açıyorum ya Hiç. Ayarlar. Ses ayarları nerede? Oyun ayarları. Bir iyi. İki yok. Tamam. Yani azıcık ses gelsin ya. Yani. Çok iyi. Ya. Ya mal ya. <laughs> ya FIFA'nın botları ne kadar sıkıntı ya. Benim koşmamın sorunu var mı? Şuna baksana. Adamlar iyi pas atıyor.

Aronson. Boşluğa bak abi ya. Çıkma. Hadi be. Ya

coming up from the Premier League for you it's Manchester United facing Manchester City but it wasn't a taxing save Brendan Aronson possession one Manchester United on the front foot in the closing moments can they find a winner? Making sure that there were no scraps to feed on for the attackers. Excellent defending and the referee's pass, the pass. has played advantage. Wasteful from Leeds here. Gol! Son dakika golü. Son dakika golü. Son dakika golü. Alırlar adamın aklını. Alırlar adamın aklını. Bilmem anlatabildim mi yani biz de böyle adamız. Yani son dakikaların adamıydı yani. Bilmem anlatabildim mi? Allah Allah İleri diyelim Manchester City Zaten de Leeds United zar zor yeniyordu bunu nasıl iyi yeneceğiz Takım arkadaşlarımı övemem Hiçbir şey yapmadılar Şunları alalım Aa, şunu indir. Tamam. Var arada 99. Yani. Rehama hadi yani. gideceğiz. İnşallah. Ve olarak oynayalım. Today, and we're at the Etihad for a special derby. It is City, e, e, e. Erling Kalant, Rich Buyur. Bas Can't wait for this one, Stuart. Well, what a great environment to play football. Let's just hope we see two sides who want to win the game rather than being too defensive. This should be a very good game between two excellent teams. Released it nicely. Of. Çok iyi gol vardı. Ya yani gelişini attı. Bayağı iyi. Ben hala göstermedim şeyi, değil mi? Oo hoca kırmızı. Abi git ya. Git ya. Hadi bakalım. Faltul deneyeceğim. Böyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Good, eh? huh. And hit with ferocity. Oh, brilliant technique! I'm not sure about you, Stewart, but Ooh, uh. was going in? Well, mm. so did I, but in the end, it comes to nothing. But what a great strike it was! It was hit so sweetly. Mount across it in here. Aa, ya şaka mı ya <laughs> abi yeter ya ya bak bundan önceki çektiğim videolar da böyle direkt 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 ne bu direkt sevdası ya De bu direkt sevdası ya Yat lan aşağıya dikkat Ya niye adamın önüne atıyorsun? Çıkar çıkar. Tamam. Bana gelir inşallah. At bana. <gülüyor> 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 Baba, bu adam ne be? Coşturur. Ama her şey 99 bir zahmet olsun ya. yani <laughs> ama iyi attı yani. Hadi be. It's a city move. <laughs> Bu arada sarı kart yemişti de. Ya o şey kaydık ya doğru. At işte ya. Boştayım işte. At oradan arpası. Wan Bissaka. Hey, hey, hey. Tamam. Çok çekti. Sağına çok çekti. Pas, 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 pas. Marcus Rashford at bas şuradan Erling kalan at, öyle olmaz canım benim öyle olur hayır al <gülüyor> atamadık <gülüyor> <gülüyor> Alandım da benim 5 şutum Bitir hoca. Hoca bitir. <laughs> Oo. Bu arada Kırmızı bence. Bitir hoca bitti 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 bitti. Hala bitirmiyorum. Çakkala bak. Şaka. Aşağı in. aşağı in bak. Hop. Hoca. Sakat. Oğlum. Kalk. Ayağa kalk. <laughs> Kaldık. Oo. e ee, bir şey yok oğlum. Sağlapsın bir şey yok, bir şey yok. At. İşte bak. Koşsunum. He's Hadi. Allah'ım bu sunes şey değil mi? Defans değil mi? Helal lan onu ha. O oh, ne nah, ne nah, ne. Nah. Vay kasiyeri öyle. <laughs> Ortaş. Hoca. <Ucağı. Alvarez. gülüyor> <laughs> of. Yapma be. Sakatız ya. Bakkal. Uh. Bakkal. Uh. Hadi be.

Well just... Yapma geçten geç Bas bas bas. pas pas the timing was Al sana momentum, buyur. Aa, aynen öyle. Dik dik bitti bitti. Çok güzel goller attık. Yatsın. ne olmuş? Ama dirsekte de dilenme 5 gün. Buyur. Ben de bana tutuyor. Var da göstereyim. Dünya klasında oynuyorum. Yanlış anlama efsane veriyor. O kadar değil. Devre süresi mi? Oy 3 dakika mıymış? 3 dakika iyi dur. Onda fazla maç çakarız. Ha işte bu maçı alırım. Tamam mı? Bir şey yok. Ben de dedim, herhalde 4 maç. Ve... Bu şey değil mi? West Brom Albion. Aynen. şu bir zaten bu takım şey ya kolay azıcık hani bir puan toplamış zaten iki maçta yani bir maç kaybetmiş bir maç beraber galiba o kırmızı kırmızı yedik herhalde benim kayın Belki hakem Evet tamam ve herhalde sonraki maç cezalıyız önceki maçta sonra yedik ya At at Tamam. Şöyle yap. Bas. Zünk. Ben bu kaleciyi bir yerden hatırlıyorum ya Palmer. Allah Allah. Tamam. to our viewers for having to interrupt alex just then to confirm chelsea did score in that match and their lead stands at 1-0 presently and given away <laughs> a great vision. be threatening. A oh, very effective play and they might be onto something. Lindelöf. Well, when you're leading, you can afford to be past happy. Very quick thinking there. Okay. Ah, don't. geç mevki. Ne oluyor? Helal lan olana. 84'lük ama yine iyi ya. Yani kurtarışlarına bakarsak. Hemen eşsiz son dakikada kurtarılan şut. Bunlar unutulmaz yani. Ver bana. Bak mesela. Adamlar da korner yapıyor At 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 at. Heh. Ya var ya zamanı nasıl yeriz diye düşünüyorlar ya. Quick hoca. Nasıl? Santa'dan And izliyoruz. İzliyoruz. Hop. Zinc. Çok iyi. Çek şöyle. Zünk. Ya ne solay solay. Bu oyuncu sağ ayak yaptım ben. Sağ ayak yaptım ben. Çek şöyle. Bismillah. Daha iyi şeyler yap. Ay. And newspaper talk about Castle United in the last few days. Well, we need to talk no more or wonder about it no more because the transfer has gone through. Well, it's an exciting transfer, isn't it? He'll add a lot of quality to his new club, and you'd expect him to have an impact straight away. Oh, no, no? Fair value for him, I think. So, making the substitution now, And take it away. Aa ben öyle mi yaptırım sana? Ben sana öyle mi yaptırım? Üstten attım. Niye attım? Alex Scott, what can you <laughs> It's a goal Sorry to jump in. It could be on for them here. Well, that effort was all so going wide. He's not going to be best pleased by So, a personnel change then. Well, as you'll have noticed, we had to cut Alex a bit short just then. Just to confirm, West Ham did score in that. And their lead stands at 1 0 presently. Million Manhood. Quality defending Rodrigo, You're look. Well, they might be able to launch a counter attack, Million Manhoof. And offside, unfortunately. He's ready of limbering up from substitutes. And now both sides will make personnel switches. And just five minutes remaining. Well, Manchester United all powerful. They've accelerated away in this one, Stuart. Şimdi mi aklına geliyor? Atlan şimdi mi aklına, aklına geliyor? Ver, ver, ver. Zaten maçı sömürüyorsunuz. Kırmızı vermedi. İyi kırmızı vermedi? Well, it's another <laughs> good display. Sonraki bak ceza alın gider herhalde. bir şey yapmayacağız. Evet arkadaşlar. Böyle videonun daha sonuna geldik. Daha da bu tarz videolar istiyorsanız like atmanız yeterli. Kanalıkları Allah'a varsın. Bugün 9 dakika olsun.